Aman dikkat kat Sırtın rahat mı dayı? Ha? Sağ ol Kemal. Anam sana çorba kaynatıyor abi. Buraya getirin ben bakacağım dedi. İşte artık elleriyle doğallarıyla sana şifa olacakmış. Aslan. Aslan nasıl? Yoğun bakımda işte hala. Aynı. Devam. Polislerden de bir haber yok. Kaç gün oldu ya? Hiçbir şey bulamadılar mı? Düğün salonuna falan da bakmışlar da bir şey çıkmadı oradan da. E güvenlik kamerası vardı orada. Bütün kameralar bozukmuş. Şaka mı bu ya? Nasıl olur bu? Hala. Senin bundan haberin yok muydu? Ben nereden haberim olsun evladım? Salon sahibi ben miyim? Onlarca adamın vardı kapıda. Senden habersiz nefes bile almıyorlar. Bunu nasıl atlarlar? Ceyla. Bu az dokuz mu biliyor musun? Sekizinde düşüneceksin, dokuzuncu da konuşacaksın. Nedret. Kızak bu. Nasıl olmuş Lafı dolandırma abi. Sen mi vurdurdun de rahatla. Bak bundan sonra herkes lafını tartacak da söyleyecek. Lafın ayağı vardır. Yürür gider durduramazsın. Hadi geçmişsin. Dinliyorum çocuk. Buluşalım dedik ihtiyar. Yeridir, zamanıdır. E düğüne gel görüşük. Tamamdır. Yarın görüşürük o zaman. Görüşürük çocuk. Selamun aleyküm yenge. Aleyküm selam Bedri. Hayırdır? Kimle konuşuyordum? Beni görünce öyle bir apar topar kapattın gibi geldi. Bir sıkıntı yok inşallah. Sıkıntı yok. Bizim çocuklarla konuştum. Kralı soruyorlar. Onu merak etmişler. Geçmiş olsun diyorlar. sağ Sağolsunlar. Sen ne dedin? Meraklanmayın dedim. Kral sağlam adamdır. Düştüyse daha güçlü kalkar dedim. Hmm. İyi demişsin. Bunu yapan da yaptıran da bulacak engel be. Sen gönlünü ferah tut. O üç kurşun sadece krala değil ailemize de sıkıldı. Burada da işler bana emanet. orta sonuçta. Malina aslan demek ben demek. Orcu morcu düşünmeyin siz hallederiz hepsini. Eyvallah Bedri. Ne adam mısın sen ya? Sağ olasın. İyi ki varsın. Eyvallah yenge. Geçmiş olsun tekrar. Dövmen ilginçmiş. Uğurlu rakamın mı? Yok. Uğurlu Sayın Bir. Bu arkamdan gelenler için sırasını görsünler istiyorum. Anladım Bedri. Bu arada bunu yapanı da yaptıranı da bulacağım dedim ya. Sen merak etme o işleri ya. Ben hallediyorum. Çok yakın zamanda çözeceğim o işi. Sen şimdi diyeceksin ki... ...kadın başına sen nasıl çözeceksin o işi yenge? Diyeceksin. Çok basit olacak. Ne yapacağım biliyor musun? Şüpheli gördüğüm kim varsa Bedri... ...böyle karşılarına geçip... ...gözlerinin içine bakıp soracağım. Benim canımdan bile sevdiğim hocam sen mi oldun diye. Onlar da bana bir cevap verecekler Bedri. Ve ben hemen anlayacağım. Nasıl anlayacağım biliyor musun? Benim özel bir gücüm var Bedri. Mesleki deformasyonla diyebiliriz. Değil mi? Nedir? Biri bana yalan söyleyince... ...anlıyorum. Bana da sormak ister misin yenge? Sen niye şimdi kendini şüphelilerden gördün ki Bedri? Sen aile değil misin? İnsan ailesine böyle bir şey yapar mı? Görüşürüz Bedri. Valla ben hiç ayakmıyorum bunlara akra. Ne oluyor mu şimdi? Resim. Resim. Resim ama. Bak hele ya. O kadar ayıktık da kral? Neyse. Resim demişken. Şöyle. Ha. Bu ne şimdi? Resmini çekiyorum. Ya böyle telefon rehberine bazen kaydediyorum numaraları. Ulan sonra bakıyorum kimdi bu herif diye. Böyle fotoğrafla kaydedince daha iyi oluyor. Hatırlamak kolay oluyor. Benim hafızam biraz zayıf biliyor musun? Konumuza dönelim mi? Hangi konuya? Aslan Bey vurulmadan önce anlaştığımız Marina ve Marina'nın içindeki otelin ortaklığı konusu. Ha, o konu. Öyle bir konu kalmadı artık kral. O ne demek şimdi? Şu demek, öküz öldü, ortaklık bozuldu. Sen şimdi bu iskele sevdasından vazgeçeceksin. Hatta yetmez, otelle unutacaksın. Anlamadım. Anlamadım. Şöyle anlatayım ben sana. Sen şu telefondan bir baksana, hele mesaj attım sana. ne şimdi? Görmeyin de. Önce Rus öldü. Zaten aslanın başına gelenler malum. Hepimiz yastayız anlayacağım. Sen ayıktın bence mevzuya kral. Vallahi bu iskelenin başına kim geçse başına bir iş geliyor. Senin bence iyi oldu bu işin patlaması. Şerden hayır da oldu sana. Sen bence pılını pırtını topla buradan. Sana maazallah senin de başına bir uğursuzluk gelmesin. Soruyorum ne diye... ne bileyim. Anlamaz ki kardeş. Anam benim. Ayağının bereketi deydi iskele. Hoş geldin. Sağ ol. Mücu, Siz bir deniz havası alın bakayım. İskene bizim artık ana. Kimse duramaz önümüzde artık. Bedir Çakır'ın azabıyla uslanmayanın kabir azabı yaşayacağını ayıktı o lavukta. Kardeşin o hainliği sen mi yaptın? Aslan'a o kurşunu sen mi sıktırdın? O nereden çıktı ana? Lafıma laf katma. Bak bizim planımız Aslan'ı ortadan kaldırmak değildi, gözünü kararttın mı Bedri? Yapsaydım, yaptım derdim zaten. Sen İlyas'ın sofrasına oturduğunda benim yüzüme karşı söyleyebildi mi de bunu söyleyeceksin ha? İskender nasıl olacağım diye hidayesizlerden medet umdum. Ben kimseden medet ummadım ana. Aa, ummadım. Benim yüreğim de bileğim de yetiyor ağolmaya herhalde. Yeter, tabii tabii al telefonunu, al telefonunu. Gitsin. Ne telefonu ara? İhtiyarı arar. Ara ben duyacağım bak kimmiş o senin kim diğer abi. duyacağım ben. Madem kimseden medet olmadın arayacak duyacağım abi. ben onunla sesini. Oy... Ara! Çok duymak istiyorsan ben söyleyeyim sana. Evet oturdum ben İlyas'ın sofrasına. Ama ben onun kapısında köpekler gibi onun ekmeğini yemiyorum. He. Sofraya kendi ekmeğimi koyuyorum. He. O ekmeği kazanmak için de ne gerekiyorsa yapıyorum. Hecere kadar da yapmaya devam edeceğim. Senin kanına girmelerine müsaade etmişsin. Ne belli şimdi beraber ipini çekmediğimiz? Sen kılıcı elleme vurduysan daha da hesap sorma bana. Senin diline yalan bulaşmış bir kere. Bundan sonra o hainliği ben yapmadım desen de... ...senin lafının hiç mi hükmü yok benim için? İyi de o. Yağmur. Yağmur. Hayırdır ya? Kendin buradasın ama aklın uçmuş gitmiş. Çık yine iyi. Geri dönme ihtimali var demektir. Eniştem nasıl? Var mı bir haber? Hiç ablamla konuşamadık. Yok valla. Yoğun bakımda işte hala. Düşürme ya yüzünü. Kral güçlü adamdır, onsuz koymaz kimseyi. Öyledir. Ölümden de az etmez. Beni de öyle ölümden kurtarmıştı. O ne demek ya? Nasıl yani? Korkma Bedri, yaşıyorum. Görüyorsun öyle küçük bir zehirlenme vakası. Eniştemle hastane odasında tanışmıştık anlayacağım. Öyle son anda beni yetiştirmese... ...işte belki de... ...ne bileyim şimdi o sevmediği ölümle kendi uğraşıyor. Dostu çok olan düşmanı da çok oluyor işte. Ne? Seven çok ya onu diyorum. İşte benim aklım almıyor. Yani onca güvenlik, koruma. Nasıl böyle bir şey olabiliyor? Kim cesaret edebilir buna? Kraldan daha cesurları da var demek ki. Her savaştan krallar galip gelmiyor Yağmur. Ne oldu yani? Marina'da sen mi galip geldin Bedri? Meydan sana mı kaldı yani? Apır sapır konuşma. Neyse. Kim yaptıysa çok fazla ömrü kalmamıştır zaten. Birkaç güne de bulurlar. Olacak olan da belli. Ayağına tonozu bağladıkları gibi iskeleden sallandırırlar. Maalesef çok iyi bildiğim bir tarifedir. Ya sen madem tıraş olmayacaksın biz nereye berbere geldik? Burası benim ofisim. Gelin de tıraşsız göndermiyoruz. Berber de dilsizdir. Ne gülüyorsun çocuk? İnsanların arazlarına gülünür mü hiç? Yok ya ben şaka sandım. Şaka değil. Zamanında çok konuşmuş. Dilini kesivermişler. Rahat rahat konuşabilirsin yani. İyi madem konuşak. Bu Cengiz mevzusunu çözdüm. Gidecek marina alan da otellende. Artık iskelenin tek ağzı bizik. Ne yaptın dayı? Olur öyle çocuk olur işte ufak bir kesik işte. Neyse. Başka bir diyeceğin yoksa senin merver kolun bacağımı kesmeden ben kaçayım başka bir diyeceğim var. Aslanı sen mi vurdurdun? Aslan artık geride kaldı ihtiyar. Biz önümüze bakalım. Millet ensemizi görsün. Hadi Allah mesul etsin kızım ihtiyar. Eyvallah. Halletin mi? Ne oldu kral? Altınımızı takmadan mı gidiyorsun? Vallahi başın kalabalıktı, rahatsız etmeyeyim dedim kral. Allah bir yastıkta kocatsın. Aslanı sen mi vurdurdun? Yavaş gel kral, ne ara bu mevzuya geldik? Cevap versene. Hayırdır, sen akşam akşam beni sorguya mı çekiyorsun? Allah mesul etsin dedik işte, daha da uzatma. Demin kayın da dedim. Aslan geçmişte kaldı artık. Biz önümüze bakalım. Hadi hayırlı akşamlar. Buyur ana. Yine hesap mı soracaksın? Sana sual edecek dermanım kalmadı artık. Tek bir laf edeceğim. Aslına o haini sen yaptıysan... ...o namludan çıkan kurşunun emrini sen verdirttiysen... ...git bu evden. Sonuç çıktı abi Evet. İlyas Kurzade'den alınan DNA örneği ile Bedri Çakıra ait DNA örnekleri yüzde doksan dokuz uyuşmaktadır. Bedri. Allah senin gençliğine bağışladı. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Allah tekrarını yaşatmasın. Bu akşam evdeki herkese al. Marina'ya götür. Benim şerefim evime kısmarla. Tamam. Evde kimse kalmasın. sını vurmanı isteyen Bedri Çakır mıydı? Hayır, değildi. Peki İbrahim Soykan mıydı?